FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. FuzulEv'in katkılarıyla sunduğumuz Ramazan özel programımızın son bölümündeyiz. Güzel bir mekandayız. Ecdadımızdan bize miras olan Süleymaniye Camii Şerif'in bahçesindeyiz. Hep dedik ya heyecanlıyız, mutluyuz diye. Bugün biraz hüzünlüyüz. Çünkü Ramazan-ı Şerif'i uğurluyoruz. Tekrar ona varma duasıyla. Bir ay boyunca sizlere misafir olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu'ya imandan, Peygamber Efendimiz'e imandan, kitaplara, meleklere iman bahislerinden sizlere aktarmaya gayret ettik dilimiz döndüğünce. Şimdi bugün bu Ramazan-ı Şerif'in son gününde gelin bir muhasebe yapalım. Allah'ımız Celle Celaluhu'nun bize adeta hediye ettiği bu ay gerçekten bizden memnun mu ayrılıyor? Bu güzel mekanda Ramazan-ı Şerif'i uğurlarken dua ile Ramazan'a veda edelim. Ve Allah Celle Celaluhu Ramazan mektebinden hakiki bir şekilde mezun olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan her yıl tüm güzellikleriyle bize gelir, bizi ziyaret eder ve biz ona karşı mesulüz. Bunu da buradan tekrar hepimize hatırlatmak istiyorum. Allah'ımız bizlerin dünya ve ahiret saadeti için koyduğu kurallarla hayatımızı tanzim eder, nizam eder ve onu Kur'an-ı Kerim ile tezyin etmeyi bizlere emir buyurur. Peki biz gerçekten Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ifa edebildik mi? Ramazan'ın o önemini kavrayabildik mi? Ramazan bizi değiştirdi mi? Ve aynı zamanda o ölçüde geliştirebildi mi? Bunların cevabı sizlere ait. Ama buradan Kur'an-ı Kerim'in hidayet oluşunun o gerçeğini sizlere tekrar aktarmak istiyorum. Ramazan bir ötekisinden bizim için daha üst seviyede olmalı. Yani diğer Ramazan'a ulaştığımızda bir öncekinden daha iyi bir Müslüman, daha kendini yetiştirmiş, daha kendini geliştirmiş bir Müslüman olarak varmayı dua ediyor. Bu temennilerle diğer Ramazan'a kavuşmayı arzu ediyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün kainatı, mükevvenatı yarattı. Çünkü bizlerin ahiret ve dünya saadetini istediği için. Hemen arkamda bu müthiş intizam üzere inşa edilmiş Süleymaniye Camii'ne bakın. Kolonları, minareleri, ardından içeriye girdiğinizdeki o süslemeleri.
Mimar Sinan'ın müthiş bir matematiği var içerisinde, doğru mu? Evet. Şimdi sizin arkamda bu gördüğünüz bu güzel manzarayı daha da güzelleştiren o gökyüzüne bir bakın. O mavilik. Allah buyurur ki Lokman suresinde "Halakas semavati bi gayri amedin." Allah semayı direksiz yaratmıştır. Evet, bugün bile gördüğümüzde hayranlıkla baktığımız bu cami-i şerifler, değil mi? Ayasofya'sı ayrı bir güzel, Sultanahmet'i ayrı bir güzel. İstanbul'un her köşesi zaten öyle. Peki Allah'ın göğü direksiz yaratması, dikkat edin, kudretinin bir delili değil midir? İşte bugün Rabbimiz Celle Celaluhu'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten artık bir muhasebenin yeri ve vakti geldi. Ramazan-ı Şerif'i uğurlarken o bizden razı mı? Biz ondan razıyız elbette ama biz onu razı edebildik mi aynı ölçüde? Bu sorularla Ramazan'ı uğurluyoruz. Ve bunun için Rabbimiz Celle Celaluhu'yu iyi tanıyor olmamız şartı var. Eğer Rabbimizi iyi tanıyamazsak Ramazan'ı da o ölçüde iyi idrak edemeyiz. Bunu bekleyemeyiz. İşte bu bağlamda aslında Süleymaniye Camii ile baktığımızda o semanın birleşimi, o bulutların akıp gidişi bize Allah Celle Celaluhu'nun da kudret noktasında ne kadar uçsuz bucaksız bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Allah'ımızın bizleri affetmesi için bizlere emir buyurduğu o vesileleri şimdi biraz konuşmak istiyorum. Eğer bir kişi tefekkür ile imanı bir araya katarak yoğurursa ben inanıyorum ki o iman Allah'ın inayetiyle ziyadeleşecektir. Bunun için Allah'ımız bizlere emir buyurur. Ra'd suresinde şöyle der. فَانْظُرْ اِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Bak Rabbinin rahmet eserlerine. Allah Celle Celaluhu bizlere emir buyurur ve der ki bak, şu ağacın yeşili, şu çimenin yeşili birbirinden farklı. Ve ardından Allah Celle Celaluhu'nun o yaratma sanatını temaşa eden kişi kalbindeki imanı böylelikle ziyadeleştirebilir. İşte biz gerçekten bu yolu yakalayabilirsek Ramazan mektebinden takdir alan bir öğrenci misali mezun olabileceğiz. İşte biz bu güzelliklerle hayatımızı tezyin edebilirsek o zaman gerçekten Ramazan bizden razı bir şekilde ayrılacak.
Ramazan evlerimizde 30 gün boyunca misafir oldu. Sahurlarımız, iftarlarımız, evimizde kıldığımız teravih namazlarımız, mukabelelerimiz, hepsini Rabbim kabul ve makbul eylesin. Bu noktada değinmek istediğim, aslında 30 gün boyunca da hep hatırlatmaya gayret ettiğim şeyi bu son bölümde de sizlere aktarmak istiyorum. İhlas. Allah Celle Celaluhu'nun oruç ibadetini farz kıldığında bize hatırlattığı o لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki Allah'a karşı takvalı olursunuz. Yani orucun sizi eğitmesiyle, orucun sizi güzelleştirmesiyle siz takvaya ulaşırsınız. Asıl gaye bu değil midir kıymetli kardeşim ve saygıdeğer büyüklerim? Yani ibadetlerin özündeki o ihlası yakalayabilmek değil midir? Mesela şu camiye baktığınızda, ki Mimar Sinan'ın kalfalık eseridir. Bu camiye baktığınızda bir ahenk, bir düzen, bir nizam görüyorsunuz. Aynısı, daha doğrusu onun daha mükemmeli dünyanın varoluşunda, yaratılışında yok mu? Kesinlikle, bila şek var. İşte tüm bu hakikatleri hatırlayarak aslında gönlümüzde, sadrımızda, kalbimizde taşıdığımız o imanı da ziyadeleştirebilmenin yolunu aramalıyız. Ramazan bunun için vardı ve bugün son gündeyiz. Artık yönümüzü bayrama döndük. Bayramla daha da mutlu bir hale geleceğiz inşallah. Günahlarımız affolmuş bir şekilde o bayram namazına ulaşabilenlerden eylesin Rabbim bizleri. Peki o Ramazan'ın ilk günlerinden son gününe kadar hep aktarmaya çalıştığımız o hakikatler. Bunları biliyor muyduk daha önce? Yoksa yeni mi öğrendik? Öğrendiysek notlarımızı aldık mı? Peki bu notları gerçekten de hayatımıza geçirebilecek derecede anladık mı, algıladık mı? Eğer bu noktada gayretimiz olmadıysa beyhude bir mevzu gerçekleşti. Ama ben inanıyorum ki kıymetli vakitlerinizi bize ayırdınız ve bu noktada Allah'ın inayetiyle, Allah'ın yardımıyla hem bu yaptığımız iş hem sizlerin bize ayırdığı vakit bereketlendi. Çünkü Ramazan aynı zamanda bereketin de bir adıydı ve biz onu elhamdülillah 30 gün boyunca yaşadık. İnşallah diğer Ramazan'a da varmayı dua ediyor ve ümit ediyoruz. Peki Allah'ımız Celle Celaluhu Nisa suresinde buyuruyor ki: وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Şayet onlar söylenenlerden ibret alırsa bu onlar için daha hayırlıdır. Ve biz onların bu tavrından, bu hareketinden dolayı imanlarını ziyadeleştiririz. Onları sırat-ı müstakime iletiriz. Dikkat edin, söylenilen şeylerin nasihatvari olduğunu bilerek onları hayatımıza geçirmek için dinlediğimizde Allah Celle Celaluhu bize hidayeti vaat ediyor. Ki bugün yaşama gayemiz bu. Allah'ın Celle Celaluhu o sırat-ı müstakimde günde 5 vakit namaz kılan birisinin 40 defa dua ettiği o sırat-ı müstakimi Allah bize vaat ediyor. Çıkış yolu neresi? İşte söylenilenleri algılayabilmek, söylenenleri anlayabilmek aslında asıl mevzu. İşte o hidayetin şifresi olan nasihat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde daha ayrı bir detayıyla bizlere vurgulandı. Nedir o? Eddinun nasiha. Din nasihattir. Ne kadar bilsek de, ne kadar öğrensek ve öğretsek de nasihate hepimizin ihtiyacı var. Bazen öyle meclisler var ki inanın ağzımı açmıyorum. Çünkü o büyüklerimiz, o bizlerden daha bilgili olan insanlardan faydalanabilmek için. Çünkü Efendimiz ne buyurdu? Din nasihattir. Ve bu gayeyi biz Allah'ın inayetiyle ne yapmalıyız? Kendi hayatımıza koymalıyız bir namzet misalince. Allah'ımız söylenilenlerden ibret alabilmeyi bizlere nasip eylesin. Söylediklerimizi evvelada yaşayabilmeyi bizleri muktedir eylesin. Ramazan-ı Şerif mektebinden güzel bir şekilde mezun olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Peki bunu nasıl yakalayabiliriz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Enes bin Malik'e şöyle der. وَاسْتَعِنْ بِيَمِينِكَ. Elinle kendine yardım et. Ne demektir bu? Yani dinlenileni, söylenileni not al ki yarın söz uçup yazının kalıcı olduğu gerçeğini bilesin. Bizler de adeta bir ders misalince bir Müslümanın bilmesi gereken o temel hatları sizlere aktarmaya gayret ettik. Rabbimden niyazım evvela onları kendi hayatımıza koyarak yaşayabilmek ve ardından da ihlas ile onu temsil edebilmek. Çünkü biz bu dini mübini İslam'ı yaşadığımızda işte bu Ramazan-ı Şerif vesilesiyle, oruç vesilesiyle, her gün 5 vakit kıldığımız o namaz vesilesiyle ne yapacağız? İhya edeceğiz. Biz yaşadıkça o İslam'ın güzelliklerini temsil ederek karşı tarafa gösterdikçe adeta Musab bin Umeyr gibi, Muaz bin Cebel gibi görevlendirildiğimiz yerleri Allah'ın inayetiyle İslam'a dönüştüreceğiz. İslam'a tebdil edeceğiz. Çünkü kendisi Musab bin Umeyr Medine'ye ilk öğretmen olarak atandığında Peygamber Efendimiz tarafından kendisi söylemlerinden önce eylemleriyle Medine'ye örnek olmuştu. Eylem söylem ilişkisine burada dikkat edelim. İnanın Allah Celle Celaluhu bizlere ilmiyle amil olanlardan eylesin. O zümreye bizi ilhak eylesin. Çünkü gerçekten bugün tebliğ ettiklerimizi temsil etme problemi yaşıyoruz.
Gelin bu Ramazan'da o problemi, o sorunu ortadan kaldıralım ve bizler konuştuklarımızı da aynı zamanda temsil eden bir mümin haline dönelim. Allah'ımız Celle Celaluhu çünkü sözün güzelliğine değil, amelin, aynı zamanda o ameli işlerken kalbin güzelliğine bakıyor. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sizin en hayırlınız, Allah katında en üstün olanınız, en takvalı olanınızdır ifadesi de işte bu yüzden var. Ve biz aslında süslü sözlerle değil, kalbin süsüyle, imanın tezyin ettiği o güzellikle Allah'a kul olmanın gayesini taşımak niyetindeyiz. Rabbim niyetimizi sabit kılsın. Bu noktada da bizleri daim eylesin. Evlerinize Ramazan vesilesiyle misafir olduk. Belki birçoklarınız not tuttunuz. Söylediklerimizden daha farklı bakış açıları çıkardınız. Bunların hepsini yorumlarınıza bekliyoruz. Çünkü Allah'ın izniyle din ve İslam bunlar paylaşıldığında artan şeyler. Ne demek istiyorum? Belki sizin bir bakış açınız daha farklı vesilelere Allah'ın inayetiyle yol açabilir. Hani biz okumadık, etmedik gibi o vesveselere düşmek yerine gelin biz de bir şey öğrenelim. İslam namına bir şey anlatalım, aktaralım. Eğer bunu yapabilirsek zaten Peygamber Efendimizin istediği, Allah'ın bizlere örnek koyduğu o modele yaklaşmış olabiliriz. İşte bir ay boyunca Allah'ın izniyle gerçekten Müslüman bir şahsiyetin bilmesi gereken, yani sokakta herkesin vakıf olması gereken o hakikatlerden bahsettik. Allah'a imanı detaylı bir şekilde izah ettik. Meleklere neden iman etmemiz gerektiğinden sizlere örnekleriyle aktardık. Meleklerin delillerinden, ardından adil bir ticaretten, ahlaklı Müslüman olmaktan, insanlara karşı olan sorumluluğumuzdan, Allah'a, Kur'an'a karşı olan sorumluluklarımızdan bahsettik. Duam o ki Rabbimiz söylediklerimizden en güzel şekilde ibret almayı nasip eylesin. Ve gelin programımızı Ramazan'da hepimizin ihtiyacı olan o tevbe konusuyla kapatalım. Rabbimiz buyurdu ki: Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a nasuh tevbesiyle tevbe edin. Yani bir daha yapmamak üzere söz verin ve öyle Allah'a yalvarın, sizi affetmesini isteyin. İşte bu Ramazan tevbe kapılarının sonuna kadar açık olduğu, cennet kapılarının sonuna kadar açık olduğu, cehennem kapılarının da sonuna kadar kapandığı, şeytanların bağlandığı o aydı.
Rabbim inşallah hakkıyla ifa etmişizdir, edebilmeyi de bize nasip eylemiştir diye dua ediyoruz. Sizlere en kıymetli olan vaktinizden bizlere ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Dualarınıza her program sonunda söylediğimiz gibi yine talibiz. Bizleri dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ve programda burada, bu programın oluşmasında kameraman arkadaşlarımıza, ekibimize, Fuzulev'e ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir ömür Müslüman şahsiyetin kendisinde bulunması gereken o bilgileri böylelikle hatırlarız ve bu güzel günlerde sizlerin duasıyla daha da daha güzel projelere doğru yol alırız diye dua ediyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Bayramı Allah'ın inayetiyle Allah'ın katında günahları affetmiş kullar olarak ifa edebilmeyi kendisinden dua ile ne yapıyoruz? İstiyoruz. Rabbim de inşallah ikram eder. Dualarınızı da unutmayın. Fuzulev'in katkılarıyla sunduğumuz Ramazan özel programımızın da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.